Güveç kabımdan bakar mısınız, şu lezzet belli oluyor zaten, üstün lezzet. Şöyle tabağıma boşaltıyorum ki ne kadar güzel piştiğini patlıcan kebabımın sizlerin de görmesini istiyorum. Merhaba arkadaşlar, Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere ana yemek yapıyorum. Ana yemeğim için malzemem beş yüz gram dana kuşbaşı etim var. Şöyle üç dört yemek kaşığı, dört yemek kaşığı diyelim, zeytinyağımızı tenceremizin dibine bırakıyoruz. Daha sonra etimizi ilave ediyoruz. Yıkamış olduğumuz etimizi. Önce lezzetli olması için arkadaşlar yemeğimizi şöyle zeytinyağında etimizi bir mühürlüyorum. Daha sonra üzerine sıcak suyunu ilave edeceğim. Fakat önce güzelce bir mühürlüyorum. Şimdi arkadaşlar zeytinyağı ile eti bu şekilde mühürlerseniz lezzeti içinde kalıyor ve lokum gibi oluyor. Bakın şu anda beş dakika oldu ve devam ediyorum. Etin renginin biraz kızarmasını bekliyorum. Şu irice bir soğanı ikiye kestikten sonra bakın yarım santim kalınlığında kesiyorum. Çünkü soğanların da yemekte ağzımıza gelmesini istediğim için çok iri iri doğrayacağım. Bakın. Kesme şeker, yarım kesme şeker büyüklüğünde soğanlarımızı doğruyoruz. Bakın arkadaşlar etimiz patır patır ses çıkarıyor. Bu da tam kavrulduğunu ve piştiğini gösteriyor. İlk aşaması. Soğanımızı ilave ediyoruz bu aşamada. Ve soğanımızı yumuşayana kadar pişmesi için karıştırmaya devam ediyoruz. Soğanımız da etle birlikte bütünleşip karamelize olsun, şekerini ete versin. Arkadaşlar lezzetli yemek yapıyoruz. Bunu suya koyup da pişirebilirsiniz ama o lezzetli olmaz. Ben size lezzetli yemek nasıl yapılır öğretiyorum. Şimdi bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Bakın soğanlarım da etle birlikte çok güzel karamelize oldu. Şu anda artık hazır. Tuz kesinlikle bu aşamada koymuyoruz arkadaşlar. Etimiz sertleşir. Ama bir çay kaşığı karabiberimiz, karabiber, tane karabiber koyuyorum. Bu da karabiberin tane koymamdaki sebep etin rengi değişmemesi için. Lezzet verecek fakat etin rengini bozmayacak. Şimdi hazır arkadaşlar. Üzerine sıcak su ilave ediyorum. Etlerin üzerine örtecek kadar sıcak su ilave ediyorum.
Şimdi kuzu eti olsaydı bu işleme gerek yoktu ama bu dana eti olduğu için bu suya ihtiyaç var. Şimdi kaynadı. Ocağımın altını kahve ocağına alıyorum. Kısık ateşte yavaş yavaş etlerimin yumuşamasını bekliyorum. Kapağını kapattım. En az kırk beş dakika suyunu çekecek etimizin pişmesini bekliyorum. Şu biberlerimin çekirdeklerini temizledim. Ortadan ikiye kestim. Çok inceltmiyoruz arkadaşlar. Çünkü içinde yemeğimizin kaybolmasını istemiyoruz. Bu şekilde. Yeşil biberlerimiz hazır. Bir adet kapya biberimi temizledim. Yine de onu üçe bölüyorum. Bakın o da bu büyüklükte. Fazla şey yapmayın. Domatesin kabuklarını soydum. Şöyle küçük küçük parçalar halinde, e, doğradım. Bir tanesi sizin için bu şekilde beklettim. Sizinle birlikte doğramak için. Bu şekilde kesme şeker büyüklüğünde doğramanız yeterli olacaktır. Şöyle patlıcanlarımı yıkadım, kuruladım. üç adet küçük boy bostan patlıcanım var. Öncelikle şöyle ortadan ikiye kesiyoruz. Daha sonra kolay olması için bu şekilde yapıyorum. Bakın ne kadar güzel, lokum gibi. Şimdi bu patlıcan kebabındaki bostan patlıcanı niçin tercih ettiğimi size söyleyeceğim arkadaşlar. Bostan patlıcanı kolay kolay dağılmıyor. Diğer patlıcanlar o kadar kolay, e, dağılıyor ki yemeğin içinde. O yüzden bu patlıcanı tercih ettim. Tabii tercih sizin, diğer patlıcanı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde patlıcanlarımı hazırlıyorum. Isınan yağımızın içine bir miktar tuz atıyoruz. Sıçramaması için. Daha sonra biberlerimizi çok az kızartacağım arkadaşlar. Arkadaşlar çok az kızartıyoruz. Bakın hemen rengi bozulmadan alıyoruz. Şimdi patlıcanları kızartıyoruz. Şimdi arkadaşlar çok fazla kızartmıyoruz. Alıyoruz patlıcanlarımızı. Çünkü fırında da kızaracak. Patlıcan kebabı olduğu için. Şimdi lezzetlenmesi için bu kadarlık kızartma olayı yeterli. Bakın arkadaşlar yarı pişirdim patlıcanlarımı. Et gibi bunlar da. Şimdi toprak güveç kaplarımı bunları yerleştiriyorum böyle.
Arkadaşlar eti bakınız şöyle yapıyorsunuz. Yumuşacık hamur gibi pişti. Bu aşamada bir yemek kaşığı biber salçasını şöyle güzelce kavuruyorum. Bakınız o biber salçasının yeni yaptım tazecik lezzeti geçmesi için şöyle bir iki dakika kavuruyorum. Bu aşamada domateslerimi ilave ediyorum ve domateslerim eriyene kadar kavrulacak. Yalnız bu aşamada bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Tuz oranı size kaldı. Ben bir tatlı kaşığı koyuyorum. Ve domateslerimin erimesini bekliyorum. Bakın domatesler yumuşadı fakat eritmedim çünkü fırında da pişecek. Şimdi ocağımın altını kapıyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve hala abone değilseniz lütfen Servin'in Mutfağı'na abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Bakar mısınız arkadaşlar şu manzaranın güzelliğini? Bir de şöyle size göstereyim. Buyurun. Şu kıvam, şu lezzeti tatmanızı isterdim. Muhteşem. Şimdi güveç kaplarıma içerisine bu etle birlikte domates sosunu üzerine yerleştiriyorum. Önce birer kaşık eşit olması için dört kaba dört kişilik vermiş olduğum tarif. Eğer daha küçük kaplarda yaparsanız bu tarif altı kişilik oluyor arkadaşlar. Eşit miktarda dağıtıyorum. Şu şekilde suyunu da ilave ediyorum. Etler bir lokum oldu arkadaşlar. Toprak kapta olduğu için lezzet çok yüksek oluyor. Eğer toprak kabınız yoksa fırın kabı veya borcamda da aynı işlemleri yapabilirsiniz. Şu tenceremin dibine biraz su ilave ettim arkadaşlar. Ki susuz olmaz. Lezzeti birbirine geçmesi için şöyle birer ikişer kaşık üzerlerine su ilave ediyorum. Şöyle kırmızı biberlerimizi, yeşil biberlerimizi ilave ediyorum. Arkadaşlar bu dana eti olduğu için lezzet artırıcı şöyle fındık büyüklüğünde tereyağlar üzerine ilave ediyorum ki lezzeti artsın. Şimdi fırına gidiyor pişmek için. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.
Patlıcan kebabım fırından çıktı. on beş dakika soğumasını bekledim. Çok sıcaktı. Şimdi tadım aşaması. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz ve hala abone değilseniz lütfen Servin'in Mutfağı'na abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı. Bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Afiyetle tüketiniz. Şimdi sizin için bakar mısınız arkadaşlar? Lokum gibi pişti. Şimdi bir tanesi sizin için arkadaşlar. Şöyle e, güveç kabımdan bakar mısınız? Şu lezzet belli oluyor zaten, üstün lezzet. Şöyle tabağıma boşaltıyorum ki ne kadar güzel piştiğini patlıcan kebabımın sizlerin de görmesini istiyorum. Bu arada yandım arkadaşlar. Şimdi size şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Patlıcanlarım bir lokum. Şu şekilde. Şu güzelliğe bir bakınız. Etlerimi şimdi size göstermek istiyorum. Bakın pamuk gibi. Daha ben bıçak koymadan dana eti pamuk gibi pişti. Sizin için tadıyorum arkadaşlar. O kadar güzel ki. Şu da zaten lokum. Hmm. Biberler. Deneyecek olan herkese afiyet olsun bu güzel tarifim.